Her lezzetli şey kendi şekline sahip ama bazen bu şekiller çok da açıkta olmayabilir. Darada kanalımıza geometri mücadeleye hoş geldiniz. İlk ben olacağım. Of hayır, bunu görmemem daha iyiydi. Hadi aç hadi. Ama orada bir kaktüs var. Kaktüs yemek istemiyorum. O dikenli. Ay! Of ya. Onun yüzünden ağzım iğne içinde ve henüz ısıramadım bile. Mızıldanma, çabuk ye hadi. Neyse ki yüzümdeki iğnelerden kurtuldum. Tabii ya, tüm iğnelerden kurtulabilirim. Sade bir makasla kesebilirim. Vay canına, dahice bir fikir. Ne sandınız? Beynimin her zaman iyi çalıştığını söylüyordum. Pekala, bana afiyet olsun. Ay, iğrenç. Görünüşe göre iğneler tek sorun değildi. Tadı çok daha kötü. Ay, çok kötü Mary. Pardon, her şey dışarı çıktı. Siz açın kapakları. Dondurmamın ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Onu çabucak yemek istiyorum. Kımıldama. Hiçbir şey yemeyeceksin. Neden? Dondurma yuvarlak. Bugün kimin yuvarlak yemeği var? Bende. Yani toplarını almayacaksın. Onlar benim. Çok lezzetli. Öyle mi? Pekala dur sen. Dondurma sıcak havayla başa çıkıp çıkmayacağını göreceğiz. Nasıl, sıcak mı? Tabii seni yerdim de ama kötü Mary bunu yapmama izin vermiyor. Bu yüzden sert davranmam gerekecek. Ne oldu? Neden dondurma erimiş? Çünkü o benim. Çöreği üçgen olduğunu görüyor musun? Ve tüm dondurma da içinde artık. Ne kadar lezzetli. Ama çok iştah açıcı. Yani tabii sen neye bakıyorsun Chelsea? Sadece sen kaldın. Tabii ya. Ne şanslıyım. Bu ne sürpriz. Bakın ne kadar büyük ve lezzetli bir sandviç. İçeride sayılamayacak kadar çok malzeme var. Tadı bir masal resmen. Ağzımda eriyor. Bu ne damlıyor? Sanırım ketçap. Vay canına. Ayrıca çok da lezzetli. Bu sandviçi almalıyım. Nasıl olduğunu bile biliyorum. Ne istiyorsun Mary? Ben mi? Bir şey söylemedim ki. Siz konuşun, sandviç de benim olsun.
Clarissa'nın yemeğine ne yaptığına baksana. Seni pislik, buna nasıl cüret edersin? Yaptım işte. Aslında sandviç benim. Gördün mü şimdi üçgen şeklinde. Yani ona hakkınız yok. Yani ona hiçbir hakkın yok. Anladın mı? Yani savaş başlatmaya karar verdin mi? Pekala. Bakalım şimdi ne yapacaksın? Ne kadar lezzetli bir sandviç. Ama burada bir şeyler yanlış gidiyor. Yardım edin. Yardım mı? İşte iç. Şişede sadece acı bir sos var. Aa, ne yaptın bana? Başkasınınkini almak neymiş bilecek. Kızlar ilk ben olacağım. Bak ne kadar lezzetli bir pasta.
Come on!
Ne var bende? Oo, Kore erişteleri. Bu garip ama muhtemelen lezzetlidir. Kesinlikle şanslı olacağım. Söylemiştim işte. Şurada kocaman ve lezzetli bir pizzam var. İlk ben olacağım. Kımıldama. Pastanın üzerinde meyvelerin olduğunu görüyor musun? Ama onlar yuvarlaklar. Öyleyse benimler. O yüzden onları bana ver. Onlar mı? Yuvarlak mı? Yani şimdi her şeyi gözden geçireceğiz değil mi? Pekala. İşte meyvelerin. Al bakalım. Yüzündeki kir sana yakışıyor. İstediğiniz kadar gülün ama şimdi tüm meyveler benim. Be. Ama bende lezzetli bir krema var ve aynı lezzetli kek. Bu arada içinde de meyveler var ama onları yedim. Çok lezzetli. Mary sıra sende. Tabii ya, ben de çok acıkmıştım. Bu yüzden bu güzel pizza dilimler tam gereken. Dilimler mi? Tabii ya, onlar üçgen şeklinde. Ve tüm üçgen benimdir. O yüzden pizzamı hemen bana ver. Hayır, vermeyeceğim, o benim. Buna cesaret edemezsin. Nasıl da ederim? Buraya gel. Bu benim. Hayır, benim. Bırak onu. Ay. Neden? Kavgayı siz ediyorsunuz ama acı çeken ben oluyorum. Bu hiç adil değil. Ama pizza hala benim. Anladın mı? Kimin pizzası olduğu umurunda değil. Senin yüzünden oldu Mary. Nasıl cüret edersin? Senin yüzünden pizzamı düşürdüm. Neyse göreceksin. Al sana bakalım. Yeter lütfen kes şunu. Umarım yine de lezzetli olur.
Aa, hepimiz bu virüste içindeyiz. Boğuluruz. Kurtarın bizi. Sonsuz sanki.
What?
Peki kimin suçu bu? Mary. Her şeyi o kırdı. Baksanıza erişteler böyle çok da kötü değil. Hoşuma gitti bile. Kuru erişte yiyor ya.
What's the matter with you?
Kapakları 3, 2, 1 sayıya kadar açıyoruz. Yaşasın. Şanslıyım. Ben de şanslıyım. Huba buba var. Bende de havuç var. Bu çok garip. Aynen. Ama önce ben yiyeceğim. Önce ambalajı çıkarıyoruz. Bunu çok kolay yaptık. Şimdi tüm sakızları ağzıma yaklaşacağım. Ama bunu hepsini bir saniyece yapacağım. Bu nedenle bu lezzetleri farklı şekillerde atmak ve yakalamak çok daha eğlenceli. Vay canına, sen gerçek bir profesyonelsin. Teşekkürler kızlar ama hepsi bu kadar değil. Bir kabarcık zamanı. Hiç komik değil. İlkisi her zaman kötü olur. Ya sizin yüzünüzden kaybettim onu. Iy, tüy içinde, saç içinde. İğrenç. Neyse yine de harikaydı. Mary, sıra sende. Sonunda tüm gün Skittles'ı hayalini kurdum. Onunla bu kadar şanslı olduğum için ne kadar iyi. Bu şekerlere bayılırım. Parlak ve çok lezzetliler. Bu arada neden herkesin o kadar güzel şeker olduğunu görmesini sağlamıyorum ki? Bakın ne yapıyorum. Bu arada çok lezzetliler. Yani kıskanmamızı mı istiyorsun? Bundan sonra hala arkadaş olarak kalacağız. Yeter. Kes şunu. Ha? Hapçı. Ay, istemeden oldu, affedersiniz.
What? What?
Büyütecek bir şey yok. Ama şimdi biz de Skittles yiyebiliriz. Aynen. Çok eğlenceliydi. Hoşuma gitti. Ama Clarissa hala tüm havucum var. Ye onu. Tamam, deneyebilirim. Dinlesenize, havuçlar çok lezzetli. Şimdi tavşan gibi oluyorum. Çok sevdim.
Hey!
Aa, bir şey oluyor.
What?
Aa, bu zehirli havuçtu. Ben kötü bir tavşanım. Herkesi yiyeceğim. Sadece havuç değil. Aa, tavşan saldırısı, hadi gidelim. <laughs> Korkaklar, bu sadece bir maskeydi.
What? What?
Garip. Bu nereden geldi? Sanırım kapağımın altından. Tabii. Bunlar taze Belçika waffle'ları. Ne var sizde?
Bende karpuz var. Ayrıca kocaman. Bende biber var. Ayrıca çok büyük. Vay canına.
Oh no!
Öyleyse sen başlayacaksın. Hayır lütfen. O çok acı. Tamam, umarım her şey yolunda gider.
Okay. What?
Bu yeterli değil. Tekrar ısır. Kahretsin. Daha fazla. Yine yap. Belki yeter artık. Zaten kendimi kötü hissediyorum. Hatta ürkütücü görünüyor. Tamam, yanıyorum, yardım edin. Ama bizi yakma. Sanırım nöbet sona erdi. Yiyebilirim. Ah, waffle'ım. Bunların hepsi Clarissa yüzünden. Seni söndürmemiz gerekiyor. Bana karpuzu ver. Nereye? Ama ben yiyeceğim onu. Oh, gerçekten kendimi daha iyi hissediyorum. Al, ye karpuzunu. Orada hiçbir şey kalmadı. Aa, hayır kaldı. Süper. Öyleyse yiyebilirim. Of ya, elinde hiçbir şey kalmayan tek kişi benim. Vay canına, neredeyiz biz? Buraya nasıl geldik? Vay canına, şuna bak. Umarım orada lezzetli bir şeyler var. Evet, bu bir bomba. Yere yat. Şimdi patlayacak. Kırılmış gibi görünüyor. <gasps> Yanlış şey var. Anladım. Bu tatlı bomba. Vay canına, çok lezzetli. Gerçekten patlayıcı bir tat. Durmak imkansız. Daha fazlasını istiyorum. Keşke ben de deneyebilseydim. Hayır, hepsi benim. Vay canına, her şeyi o kadar çabuk yedin ki. Son parça kaldı. İlk defa kronometreyi yiyorum ve çok lezzetli. Herkese denemenizi tavsiye ederim. Dur, bu ses de ne? Oradan geliyor. Ne bu? Bu gerçek bir bomba değil mi? Gerçekten gerçek. Aa, yardım edin. Neler oluyor? Vay canına, şuna bak. Herkese merhaba. Birinin yardım istediğini duydum. Endişelenmeyin, sizi kurtaracağım. Özel bir kurdelen var. İşte böyle artık güvendesiniz. Bu ne peki? Acaba ne zaman patlayacak? Belli değil ama acele etmemiz gerekiyor. Hadi. Vay be, düğmeleri nasıl kullanacağını biliyor musunuz? Sanırım her şeyi mahvettim. Buradaki işim bitti. Güle güle.
Goodbye.
Vay canına, çok yüksekte. Mary, bombayla ne yapacağız? Panik yapma, bir planım var. Tam gereken. Mary, bu işe yaramayacak. Tamam. Peki ya bu tavuk? Şaka mı yapıyorsun? Sen de her şeyi reddediyorsun. Peki ya buna ne dersin? Hayır, hemen kaldır onu. Seninle çok sıkıldım. Aa, buldum, bu kesinlikle tam gereken. Onlara kabloyu keseceğim. Bu harika bir fikir. Vay canına, burada çok fazla kablo var. Hangisini kesmem gerekiyor? Sanırım mavi. Beni lütfen tahmin et. Hazır. Ne, kurtulduk mu? Hayır. Zaman daha da hızlı gitmeye başladı. Hayır. Aa! Ay. Her tarafım çikolatalı. Harika. Aynen. Hangimiz daha çok çikolata yiyecek? Ben kazanacağım. Bir ve bir tane daha. Hayır, ben seni kaldıracağım. Harikaydı. Açıyoruz. Vay canına, çok mutluyum. Bu bir yeni iPhone. Vay canına, bende de en iyi hediye. İki tane aynı iPhone'umuz mu var? Bilmiyorum. O zaman kontrol edeceğim. Vay canına, elimde çok rahat. Ayrıca burada birçok uygulamalar var. Sadece neden çalışmıyor? Bir şeyler yanlış. Vay canına, bu çikolatalı iPhone. Bunu daha önce hiç denemedim. Nefis. Vay canına, eğer çikolatalı sendeyse bende gerçek bir tane var. Süper. Birkaç selfie çekme zamanı. Evet, harika bir fikir. Gülümse. Git buradan. Anı mahvediyorsun. İşte böyle çok daha iyi. Bekle sen, intikamı acımasız olacak. Ben çok tatlıyım. Aa, yardım edin. Hayır, iPhone'um. Hak ettiğinde bu. Beni korkutan sensin. Ops, çikolatalı iPhone'um nerede? Keşke olsaydı. Hayır, yine telefonum. Neden? Artık harika selfie çekemeyeceğim. Bir fikrim var. Mary, ne istiyorsun? Hadi telefonlarımızı değiştirelim. Aa, tamam. Onu bana ver, sen de benimkini al. Hayır, onun nesi var? Kırılmış ama. Chelsea, beni kandırdın. Ne? Ayrıca çikolatalı iPhone'umu da yiyor. Ver şunu bana. Ben böyle bir değiş tokuş istemedim. Geriye sadece küçücük bir parça kaldı. Vay canına, çikolatalı şarj mı? Bunun işe yarayacağından şüpheliyim ama deneyebiliriz. Vay canına, artık bu iPhone'u sonsuza dek yiyebilirim. Vay canına, Mary çok şanslı. Sessizce kıskan. Nefis. Belki ben de iPhone'umu tamir edebilirim. Denemeye değer. Evet, yardım böyle. Aa, hayır, yardım edin, kurtarın. Bu kötü bir fikirdi. Ah, saçına baksana. <laughs> Çok komiksin.
Önce ben açıyorum. En sevdiğim Kinder Sürpriz çok fazla. Harika, bende de var. Tam 6 tane.
What?
Ne? Sende de mi? Çikolatalı kimde? Kimde gerçek? Yaşasın, şanslıyım, gerçekmiş. Her şeyi çabucak açmak gerekiyor. Yoksa onları denemek için sabırsızlanıyorum. Sütlü çikolata, bayıldım. Vay canına, içinde de M&M şekerleri var. Böyle iki kat daha lezzetli. Vay canına, ben de öyle istiyorum. Tabii benim de kendi kinderim var. Ne kadar tatlı kokuyor. Iy, gerçek yumurtaymış. Ne iğrenç bir şey. <laughs> Hak ettiğin de bu. Bu hiç adil değil. Umarım bir sonraki yumurta böyle olmaz. Denemesi ne kadar korkutucu. Hayır, burada da yumurta sırası var. Nefret ediyorum. Iy, İğrenç görünüyor. Bu en kötü tur. Ama ben beğendim. Sonuçta Kinder Sürpriz'in dünyanın en iyi tatlısı. Bu tatlı çikolata ve içinde her zaman bir sürpriz olacak. Vay canına, çikolata topları, bayıldım. Ama ben de en az bir gerçek Kinder Sürpriz yemek istiyorum. Chelsea, izin ver birini deneyeyim. Hayır. Kinder birini nasıl verebilirim? O sadece benim. Chelsea, sen çok açgözlüsün. Ne yapacağım? Buldum. Chelsea'yi kandıracağım. Belki o zaman arkadaşlarıyla paylaşma gerektiğini olduğunu anlayacak. Sonraki hangisi olsun?
Yes!
İşte bu. Tam gereken. Dur. Bu ne iğrenç bir şey. Neyi beğenmedin? Bunu sen ayarladın. Bekle o zaman. Aa, hayır, yüzüm. Kirli oldu. Senin şakan pek iyi değildi. Ay, iğrenç. Tüm Kinder sürprizlerini yemelisin. Yapma ya. Of, lazım demek. Gerçi daha iyi bir fikrim var. Yemek şovu yapsak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun? Bir yumurta alıyoruz. Ups, yumurtayı alıp tavaya kırıyoruz. Ve böylece tüm yumurtaları yaparız. Ve efsane omlet buluruz. Lezzetli görünüyor.
What?
Mary, deneyebilir miyim?
What?
Hayır, bu sadece benim için. Of, tamam. Tehlikeli bir mutfak hilesi. Vay canına, ne kadar yüksek bir fikrim var. Al bakalım. Hayır. Çok daha yakıştı sana. Yumurtalarım mahvoldu. Artık yemek pişirmeyeceğim.
Başlıyorum. Vay canına, McDonald's'tan bir set. Süper. Şimdi ben. Vay canına, bende de. Önce ben deneyeceğim. Kola susuzluğu gidermek için mükemmeldir. Ne? Nasıl oldu böyle? Anladım. Çikolatalı kolam var. Kesinlikle çikolataya bayılırım.
Awesome!
Vay canına, bu harika. Vay be, bunlar M&M's şekerli. M&M's çikolatalı kola mükemmel bir kombinasyon. Ben de öyle istiyorum ama.
Yeah!
Oh, hayır, yardım edin. Sırılsıklam oldum.
No!
<laughs> Kola duşunu nasıl buldun? Burada komik bir şey yok. Ups, ne yazık ki kolasız kaldın. Patates kızartması da çikolatalı mı acaba? Evet, tam bir zevk. Çikolatalı patates kızartması. Bunu başka kimse denemedi. Hepsini bir kere de yemek istiyorum. Şahane. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Vay canına, orada yenilebilir bir kutu da var. Şaka mı yapıyorsun? Ben de deneyeyim. Ay, bana yalan söyledin. O yenilebilir değil. Aa, hem patates hem de kolasız kaldım. Üzülme, al. Vay canına, çok teşekkürler. Gerçek arkadaşsın. Peki daha çok çikolatalı mı gerçek mi yiyecekleri denemek isterdin? Yorumlarda yaz. Ayrıca Darada kanalımıza abone ol.